10. yüzyılın Sufi alimlerinden Ebu Abdurrahman Sülemi Kuddise Sirruhu, Uyubun Nefs ve Müdavatuha, Nefsin Kusurları ve Tedavileri adlı eserinde şöyle der. Nefsin kusurlarından biri, kişinin önceden beri yapa geldiği ibadetleri ihmal etmesi, bu hususta tembellik yapmasıdır. Tembelliğinin ve gerektiği gibi kulluk yapmadığının farkında olmamak, bunu önemsememek ise bundan daha büyük bir kusurdur. Daha kötüsü de kendisini kusurlu görmemesidir. Bundan da kötüsü ise ibadetlerindeki ihmal ve eksikliğine rağmen kendisini yeterli bulup kullukta başarılı olduğunu zannetmesidir. Kulluk hususundaki bu ayıp ve kusurların sebebi Allah Teala'nın emir ve yasaklarına uymaya, ibadetleri yerine getirmeye muvaffak olduğunda az şükretmesi, Rabbine yeterince minnettarlık duymamasıdır. Kul Rabbine az şükrettiğinde kullukta başarı mertebesinden eksiklik mertebesine düşürülür. Eksiği, kusurları kendisine perdelenir. Böylece yaptığı kötü şeyleri güzel olarak görür. Hiç kötü işleri kendisine süslü gösterilip de onu güzel gören kimse, iyilik edip dürüst işler işleyen kimse gibi olur mu? Fatır 8. Bu kusurlardan kurtulmanın yolu Allah Teala'ya sığınmaya devam etmek, onu zikretmekten ve Kur'an-ı Kerim okumaktan ayrılmamaktır. Yediklerini araştırıp dikkat etmek, helal rızık yemektir. Müslümanlara hürmet etmek, onlara saygısızlık ve haksızlık etmemek, Allah'ın veli kullarından önceki başarılı haline dönmesi için dua istemektir. Böylelikle umulur ki Cenab-ı Hak o kimseye kendisine itaat ve ibadet yolunu açar. Gerçek şu ki sen nefsinin dizginini ele almadıkça, onun seni yönlendirmesine engel olmadıkça, nefsini terbiye edip onu manen diriltemezsin. Yani dünya hazlarından yüz çevirmedikçe, kalbinde onların sevgisini yok etmedikçe, ahiret hayatını kazanmak için nefsini cezalandırıp harekete geçemezsin. Allah Teala'nın dışındaki her şeyin sevgisini kalbinde öldürmedikçe, onun için dirilemez, ona hakkıyla yönelip salih ameller yapamazsın.
Bu nedenle Yahya bin Muaz Kuddise sirruhu der ki, her kim nefsini dizginleyerek, terbiye ederek Rabbine yaklaşırsa, o da onu nefsinin şerrinden ve diğer kötülüklerden muhafaza eder. Bu hale ulaşmak ise ancak nefsin hoşuna gitmeyen ibadet, güzel amel gibi şeyleri ona yaptırmakla mümkündür. Çünkü nefs hakkı sevmez ve onunla ülfet etmez. Nefsin bu kusurundan kurtulmak da açlık, susuzluk ve seherlerde uykusuz kalmakla, isteklerine karşı durmakla mümkün olur. Muhammed bin İbrahim bin Fudayl Kuddise Sirruhu'nun şöyle naklettiğini işittim. Yahya bin Muaz Kuddise Sirruhu demiştir ki, açlık öyle bir gıdadır ki Allah Celle Celaluhu onunla sadık kullarının bedenlerini ve imanlarını kuvvetlendirir.